Uluslararası İstanbul 6. Yayımcılık Profesyonel Buluşmaları İstanbul Fellowship için hazırlık çalışmaları başlıyor. İstanbul Fellowship Programı ilk kez 3-8 Mart 2016 tarihleri arasında 9 farklı ülkeden 17 yayımcının katılımıyla gerçekleştirildi. Program sonunda ise toplam 178 kitabın Türkçeden farklı dillere telif satışı yapıldı. 23-28 Şubat 2017 tarihleri arasında ikinci kez gerçekleştirilen ve 21 ülkeye ait 30 yayın evinden temsilcinin katıldığı program sonunda telif satışı gerçekleşen kitap sayısı 439'a yükseldi. 9-11 Mart 2018 tarihleri arasında düzenlenen 3. İstanbul Fellowship programına ise 66 ülkeden 209 yayımcı katıldı ve 1700'den fazla görüşme gerçekleştirildi. Yapılan görüşmeler sonucunda telif satışı yapılan kitap sayısı 533'e ulaştı. 26-28 Şubat 2019 tarihlerinde düzenlenen 4. programda 72 ülkeden 300 katılımcı yer aldı. Program sonunda 2700'den fazla ikili görüşme gerçekleşti ve 1000'den fazla telif ön anlaşması imzalandı. Ayrıca Türkiye Basım Yayın Meslek Birliği ve Arap Yayıncılar Birliği arasında işbirliği ve mütekabiliyet anlaşması yapılarak bu anlaşmayla birlikte Arap Yayıncılar Birliği'nin temsil ettiği 14 ülkeyle işbirliği çalışmaları yürürlüğe girdi. Yine söz konusu buluşmalarda Afrika Yayıncılar Birliği ile Türkiye Afrika Yayımcıları arasında işbirliği ve iyi niyet anlaşmaları yapıldı. 3-5 Mart 2020 tarihleri arasında gerçekleştirilen 5. İstanbul Fellowship programına ise 98 ülkeden 780 yayıncının başvurusuyla adeta bir rekora imza atıldı. Programda yurt içinden seçilen 98 yayımcı ve 53 ülkeden 147 yabancı yayıncı olmak üzere toplam 245 katılımcıyla 2039 ikili görüşme yapılarak 1000'e yakın sayıda telif ön anlaşması yapıldı. Pandemi dolayısıyla uluslararası yayıncılık alanında 2020 yılının gerçekleştirilen ilk ve son fellowship programı olan İstanbul Fellowship, 2021'de de profesyonellerle buluşmak için aynı heyecanla ve büyük bir coşkuyla hazırlanmaya devam ediyor. 6. İstanbul Fellowship programına başvurular 19 Ekim'de başlıyor. Pandemi koşullarına göre revize edilen 6. İstanbul Fellowship programı, yeni karma modeliyle kitapların sınır ötesi yolculuğuyla yaşanacak maceralara hız kesmeden devam edecek.
9-11 Mart 2021 tarihlerinde düzenlenecek olan programda yüz yüze ve online B2B görüşme olanaklarımızdan yararlanmak için başvurularınızı bekliyoruz. Kitaba dair yine yeniden hep birlikte.